Sayın Karsniya nokta com izleyicileri, şimdi yanımızda birçok Karsniyalı'nın çok yakinen tanıdığı değerli öğretmenimiz, işte gurur duyarak söyleyeceğim gibi benim de öğretmenim aslında bir dönem, Cemal Alaçam'la beraberiz. Bizi kendisi evine davet etti. Bursa Nilüfer Üçevler'deki. Cemal öğretmenim, iyi akşamlar diliyoruz. Bizi evinize davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
İyi akşamlar. Ben de teşekkür ederim geldiğiniz için.
Cemal öğretmenim, sizi çok tanıyanımız vardır ama e, yeni nesiller için, tanımayanlar için e, Cemal Alaçam kimdir? Bize e, anlatır mısınız?
bin dokuz yüz kırk doğumlu. Ortaokulu, ilkokulu köyde, ortaokulu Murgul Ortaokulu'nda bitirdim. Artvin Öğretmen Okulu'nu bitirdikten sonra Sakarya ili Kaynarca'nın bir köyüne atandım. Orada bir yıllık stajyerliğimi yaptıktan sonra asker oldum. Askerliği öğretmen olarak yaptım. Yozgat ilinin Şefaatli ilçesinin Köycü köyünde bitirdim. Bundan sonra Artvin ilini istedim. Artvin'e geldim. İki yıl Yusufeli Alanbaşı köyünde çalıştım. Daha sonra tayin isteyerek ilçemin Kapıköy'üne, en çok sevdiğim Kapıköy'üne atandım.
Geldiniz. Evet, çok güzel. E, zaten bizi de merak ettiren yönünüz orası. Ee, öğretmenim, Kapıköy'üne e, kaç yılında geldik? Ne kadar süre kaldık? E, kimlerle çalıştık? E, bunlardan biraz bahsedebilir miyiz?
bin dokuz yüz yetmiş yılının da yaptırdım tayinimi. İlk geldiğimde aynı köylü Murat Bey vardı. Hepiniz tanırsınız.
Murat Kara.
Murat Kara. Bir yıl onunla çalıştık. Ondan sonra Zeki Akpınar, aynı köylü öğretmen atandı.
Evet. Amcamız. Evet.
Peşinden Hasan Bilir, Şavşatlı, Mokteli yani. E, bu üç kişiyle artık ondan sonraki seksen kaçtı ya, bir miydi?
Birime kadar. İhtilalden sonrasına kadar.
İhtilale kadar beraber çalıştık. Ondan sonra hepimizi bir yere saldılar ve o okuldan ayrıldık.
Evet.
on bir yıl bu köyde çalıştım.
Çalıştınız.
İlk geldiğim zaman Murat Bey vardı orada. O da kısa zamanda ayrıldı. Fakat tek kalmış. Onun da huzuru yok, ailesiyle bir, ufak bir bozukluğu vardı. O da gitti. İşte bu üç kişiyle beraber uzun süre kaldık.
Evet. Ee, öğretmenim, e, şimdi o yetmişli yıllardan o seksen seksen bire kadar e, neler değişti? Orada neler yaşadık? Böyle bir başlıklar halinde bize e, anlatır mısınız? Gerek e, Kapıköy İlkokulu'nda, gerekse işte Karsniya'da gibi ne iş, ne gibi değişikliklere tanık oldunuz orada?
Şimdi oradaki yaşantılarımdan çok memnunum. Yani onu anlatmayla bitmez. Oradaki hatıralarımla, karşılaştığım iyi günlerle çok uzun bir hikaye o. Çok memnunum. Çok sevmişim. Kendi köyümden daha orayı çok severim. Her zaman e, herkesi görmek istiyorum. Zamanım yok. Yani buluşamıyoruz. Herkes birbirinden kopmuş. Koptu yani bu on iki Eylül'den sonra oradan herkes yerini yurdunu terk etti. Ama çok değerli bir köylülerim, komşularımdı benim. Bana karşı çok iyi davranırdı. Hepimiz yani bütün yani misafir olsun, gariban olsun, yabancı gelsin, misafirperverliğini anlatmak istiyorum. Çok iyi insanlardı. Onların emeklerini hiçbir zaman ödeyemem. Yedisinden yetmişine kadar hepsinin benim için büyük iyilikleri var.
Evet, e- eminiz ki onlar da sizden çok memnun kalmışlardır öğretmenim. Uzun yıllar kalmışsınız orada. İşte görüyoruz ki birçok yerde öğretmenler çok değişken oluyorlar. Ee, bu yüzden dolayı sık sık öğretmen değişikliklerinden dolayı öğrenciler olumsuz yönde etkileniyorlar. Ee, sizin orada on iki yıllık kalmanız da e, Karsniya için bir kazanç. Aynı zamanda komşu köylü, Kutlu köylü olmanızdan dolayı oranın e, kültürünü, yaşam şeklini bilmenizden dolayı da e, onlar için de çok büyük bir avantaj olmuştur. Ee, öğretmenim, e, bu Karsniya'da kaldığınız süreçte e, mutlaka e, güzel anılarınız da olmuştur. Yani okulda böyle hatırladığınız öğrencilerle, öğretmen arkadaşlarınızla ilgili e, anılardan aklınıza gelenler var mı bize anlatmak istediğiniz?
Tabii ki olmuştur ve çok ama hangisinden anlatsam ki? Okulun içi biraz düzensiz. Badana yaptıracağız. Kireç yok, kış. Duyduk müfettiş gelecek. Okul berbat.
Rahmetlik Osman şeyde Karaağaç köyünde kirecin olduğunu söyledi. Gidek getirelim dedi. Gidelim getirelim dedi. E, nasıl olur? Ya alırız elimize. Şimdi hepsini sayamayacağım. Köy gençleriyle beraber başta olmak üzere gittik. Orada misafir olduk. O akşam kireci aldık bir torbayla sırtımıza getirdik. Yolda kar çok. Kar kırak aça aça yolu geldik. Ve gelir gelmez hemen başladılar. Badana yaptık. Şubat tatili. Ondan sonra o anda da müfettiş geldi. Adam, biz yeni badana ettik. Adam <laughs> diyor ki bu okulun içi temiz değil ya. Orada müfettiş beyle bozuştuk. Sağ olsun devreye şey girdi. İsrafil Bey var. Onunla çalışıyoruz. İsrafil Gül. Orada araya girdi. Bizi yatıştırdı. Öyle bir anımız oldu. Köylülerine gidip o kışta hiçbir köylü genci gidip soğuk kış gününde getirmez. Yani okul için tabii tabii o fedakarlıklarını okul için yaparlardı gençleri.
Başka köyden bir öyle bir özel.
Büyükleri, hele büyükleri çok saydığım, sevdiğim insanlardı. Onlar da beni o kadar severdi.
Şimdi öğrenci e, sayısında herhalde gitgide bir azalma olmuştur göçle beraber. E, nerelerden nerelere geldik?
Tabii.
Yani siz arşivleri de e, karışmış, karıştırmışsınızdır. E, ben de tanık oldum. E, iki bin on yazında yine orada e, kütüğün dışındaki birçok evrağı gördük. İşte altmışlı yıllardan sınıf defterleri gördüm orada. E, e, öğrenci sayıları nerelerden nerelere geldi? Ve daha eskilerde ne kadardı bildiğiniz kadarıyla?
Benim geldiğimde elliden başlamıştı. seksen geçti, seksen bir miydi ne? Zeki Bey'in atandığı zamanlarda en son bu arkadaş geldi işte, Zeki Bey. Ondan sonra ihtilal oldu. Ondan sonra zaten okul kapandı. Bir yıl, iki yıl sonra mı ne? Okul kapandı.
Verdiğiniz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki yaşamınızda sağlık, mutlu ve güzel günler diliyoruz öğretmenim. Ellerinizden öpüyoruz.
Teşekkür.
Sayın Karsniya nokta com izleyicileri, şimdi de yanımızda e, benim tabii ki öncelikle amcam, e, büyüğümüz Zeki Akpınar var. Zeki Akpınar'ı e, tanımayan Karsniyalı yoktur diye düşünüyorum ama <laughs> bir Zeki Akpınar yine de işte gelenek olmuş, bir kendini tanıtsın Karsniyalılara. İyi akşamlar. Buyurun öğretmen.
Teşekkür ederiz. Ben de bin dokuz yüz kırk sekiz olarak doğum tarihimiz geçiyor fakat bin dokuz yüz elli yazılı.
Köyde ilkokulu bitirdik. İlkokula giderken biz okula odunları kucağımızda götürürdük. İkişer, üçer odun. Öğrenci sayısına göre öğretmenler taksim ederlerdi. Bugün herkes odununu getirecek. E, o zaman kömür yok, odun ile yakıyoruz. Odunları kolumuzun altına alarak götürürdük. Bazen düşüyordu yolda, karda, bazen ıslanırdı. Derken o kışları öyle geçirirdik. Sonra okul bitince Kars'ta Kazım Karabekir İlköğretmen Okulu'na yazdırdı öğretmenimiz bizi. Oraya kazandık. Hasbelkader gittik, orada okuduk. Bitirdikten sonra Samsun, Artvin ve geldik. Artvin'de Arhavi'de çalıştık uzun süre. Daha sonra yetmiş dokuzda köyüme geldim. Ve aynı yıl, bir yıl sonra da ihtilal oldu diyelim biz bunun adına.
Evet.
Biz orada bir yıl daha kaldık. Bizim sürgünlerimiz çıktı Sivas'a. Yine aynı Cemal Alaçam'la birlikte gittik. Gidişimizde Cemal Alaçam, Hasan Bilgin öğretmen, ben üçümüz bir kamyona tuttuk. Kamyonun yarısına kadar evimizin eşyasını doldurduk. Yarısını da boş bıraktık arkadan. Orada da böyle bir geniş divan attık. Oturduk, çocukları doldurduk. Üç aile bir kamyonu dolduramadık. Bu şekilde gittik Sivas'a. Sivas'ta çalıştım. Ben yatılı İlköğretim Bölge Okulu'nda kaldım. Oraya şimdi eşyalarımızı indireceğiz. <clears throat> Çok da patates götürmüşüz köyden. Biraz da odun götürmüşüz. Cemal Alaçam da ben de odunları doldurmuşuz çuvallara. İndiriyoruz lojmanların önünde. Mobilya iniyor. Mobilya çuval, mobilya çuval, mobilya çuval. Ya bu nedir? Direkt bu çuval mı getirecek hep insanı buraya? Ve böylece indirdik eşyamızı, yerleştik. Daha sonra orada uzun sene kaldıktan sonra da tekrar İzmit'e gittik. İzmit'ten döndük, emekli olduk. Teşekkür ederiz.
Buraya gel. Yine yollarınız burada e, kesişti.
Yine birleşti.
Komşu oldunuz, yakın semtlerde beraber oturuyorsunuz.
Evet. Aynen, aynen.
Bu akşam da yine onların evinde Sember yengemizle beraber, Lütfi yengemizle beraber burada evlerine bizi konuk ettiler. Ee, amca diyeyim şimdi, <laughs> öğretmenim demeyeyim tabii ki, öğretmenimiz aynı zamanda da. Ee, senin de yani o okul hayatıyla ilgili, öğrencilerle ilgili e, vardır mutlaka e, anıların ya da köy yaşamıyla ilgili e, yeni gençlerimizin e, işte öğüt niteliğinde e, bize açıklamada bulunur musunuz?
Gençlerimiz de öğüt niteliğinde demeyelim. Hepsi yetişkin oldular. Hepsi şimdi evli barklı oldular da bir gün okuldan kaçmışlar. Öyle bir anımız vardı. Bu Salim Usta, Sinan Gümüş, Ercan Doğan ve bunların tertipleri okuldan kaçmışlar. Ustalara taraf gitmişler. Bunları arıyoruz. Çocuklar nereye gittiler? Dersten kaçmışlar. Gittiler. Neyse bunları geç saatte olsa getirdiler. Cemal Alaçam'la bunları sıraya dizdik. Cemal Bey bunlara ne kadar sopa attık mı bilmiyorum ki, hatırlamıyorum ben ama çocuklar diyor ki dövdünüz bizi diyorlar.
Yok ya, o kadar dedikleri gibi değil. Tabii lafla azarladık. Hoş.
He. Ve böyle bir çocukları korkuttuk. Bazen ceza verdik, tek ayak üstüne durdurduk. İşte böyle güzel günlerimiz oldu ki yani.
Evet, evet, biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.